Deprem bölgesinde hayatın yeniden normalleşmesi için çalışmalar sürüyor. Asrın felaketinden etkilenen depremzedelere yardımlar devam ediyor. Yaşanan afetten en çok etkilenenlerse çocuklar. Belki de pek çoğu yaşanan felaketin boyutunu tam olarak anlayamıyor.
Gül çizdim, güneş, bulut, yağmur çizdim. Gül büyüsün diye çizdim. Resim çiziyorum.
Okula mı geldiniz?
Evet, ilk günüm. İlk günüm derken yani bu okulda ilk günüm.
Nasıl, sevdin mi bari bu okulu?
Evet.
Uzmanlar çocukları depremin oluşturduğu etkiden uzaklaştırmak için çeşitli faaliyetler düzenliyor. Kurulan çadır kentlerde çocuklar için ilk aşamada rehabilite eğitimleri veriliyor.
İlk önce biz çocuklarımız için rehabilite ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Yani deprem ortamından çıkarmaya çalışıyoruz. Dikkat ederseniz çocuklarımız deprem çizmiyorlar, ev çizmemeye çalışıyorlar. Çünkü bizim psikososyal ekibimiz üç gündür onlara çadır çadır dolaşıp o ortamdan uzaklaştırmaya çalıştılar. Deprem ortamını unutturmaya çalıştılar. O travmayı atlattırmaya çalıştılar.
İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı gönüllü eğitimciler de yaşanan felaketin ilk gününden bu yana deprem bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Gönüllü eğitimciler Kahramanmaraş'taki Aliya İzzet Begoviç Parkı'nda masal çadırı kurdu.
Buraya her gün onlarca çocuk gelmekte ve masal çadırımızda masallar dinlemekte. Bizler diyoruz ki e, masal çocuklar için çok önemli. Malumunuz üzere çocuklarımız çok ağır bir travmadan çıktı. E, bizler de hem masallarımızla hem oyunlarımızla hem yaptığımız çalışmalarla e, çocukların duygularını e, regüle etmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Masal çadırında çocuklar kitap okuyor, resim çiziyor, oyunlar oynuyor. Depremin çocuklar üzerindeki yarattığı yaralar masallarla sarılıyor.
Kocamanlardır ama küçük sesleri bile duyabilirler.